Nerede ne olduğunu bilmediğim zaman ben de senin kadar tedirgin oluyorum. Her telefon çaldığında hop otur hop kalkıyorum tabii. Herhalde ben de gözümün önünde olmasını isterim. Tabii ki alırım yanıma, tabii ki. De, o kızları ne yapacağım? Birbirlerinden ayrılmıyorlar hiç. Peki enişte, tamam. Ona da peki. İyi, hadi görüşürüz.
Çikolata yumurta sosyete dergisi al bakalım ablam.
Ablam mı? Ablam mı? Bak Memo, zaten sinirim tepemde. Çabuk kaybol gözümün önünden. Yoksa cinnet getirip seni parçalarım. Sonra da boğar denize atarım.
Ya Şebnem Hanım, ben İzafet abladır diye yani senin aman yani sizin ne işiniz var burada ya?
Sana ne Memo? Sana ne? Ben sana kaybol demedim mi? Benim şu anda senin bıraktığın boşluğa bakmam gerekiyordu. Hadi canım, hadi. Hadi.
Haydi. Ha. Seniha Hanım. Seniha Hanım. Seniha Hanım. Size var ya bomba gibi haberlerim var.
Ne oldu?
Şebnem Hanım İzafet ablanın evinde kalıyor ya.
Hoş geldiniz. Biz kızlarla kahve içiyorduk da. Siz de ister miydiniz Seniha Hanım?
Lüzum yok. Şebnem, hadi.
Sultanım.
Yürü, eve gidiyoruz.
Aa, hangi dağda kurt öldü acaba?
Geceleri nerede olduğunu, ne yaptığını bilmiyorum. Daha fazla bela istemiyorum ve seni hemen eve götürüyorum. Gözümün önünde ol.
Bir tek ben değilim geceleri nerede olduğu belli olmayan sultanım. Sen neredeydin dün gece? Ayrıca ben son sözümü söyledim. Kainat ve Almila gelmeden ben hiçbir yere gelmiyorum.
İyi. Gelebilirler.
Ya ama biz kızlarla daha yeni kaynaşıyorduk.
Kainat, Almila bavulları toplayın hemen gidiyoruz.
Kızlar siz gidin, ben gelmiyorum. Neden Kainat? Kovulduğum bir eve tekrar dönüp sıkıntı vermek istemem. Yine de çok sağ olun Seniha Hanım.
Tamam.
Ev çöplüğe dönüşmeyecek. Eve her geldiğimde enkaz devralmayacağım. Ortalıkta elbiselerden oluşmuş tepecikler ya da ortalığa atılmış makyaj malzemeleri istemiyorum. Anlaşıldı?
Teyze hoş zaten Gülfidan haftada bir kere temizliğe gelmiyor mu? Onun için yarım saatlik iş.
Gülfidan değil, Sümbül. İstemiyorum. Anlaşıldı?
Ya ha Gül ha Sümbül.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Herkes en geç saat 10'da karşımda olacak. Gecikecek olanlar önceden arayıp mazeretlerini bildirecekler. Yoksa eve giremezler. Ha, bu arada mazereti ben inandırıcı bulmazsam yine eve giremezler. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Sokakta, apartmanda, gittiğiniz herhangi bir mekanda beni zor duruma düşürecek herhangi bir şeye imza atarsanız yine bu evi son görüşünüz olur.
Teyzeciğim sen bordo bereli falan mı yetiştiriyorsun? Hayır, oldu olacak bizi çocukların erişemeyeceği bir yerde sakla bari, ha?
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Ben de zaten en yakın zamanda bir ev bulup ayrılacağım buradan. Her şey için teşekkürler Seniha Hanım.
Rica ederim Şebnem. Hallerini unutmadım. Ha, Meral Hanım'ın kızı oradaymış. Beni aradı. Ne diyeceğimi bilemedim.
Bir onun boş boğaz kızı eksikti çünkü. Ayrıca o kendi estetik harikası botokslu suratına baksın. Hayır kadın ben şaşırıyorum demese anlamayacağım çünkü sürekli şaşırık.
Taşıdığın isme ailenin kalitesine göre davranmak. Yakışıklı bir çocuk gördüğünde kendini kaybetmemek. Senden istediğimiz bunlar. Çok mu şey istiyoruz canım?
Ne? Ben mi kendimi kaybetmişim? Ya Seniha Sultan şu anda gerçekten fantastik edebiyata göz kırpıyorsun.
Kendi gözüme mi inanayım yoksa senin söylediklerine mi? Neydi o dans ettiğin çocuğun adı? Selim. Selim. Neydi o hallerin sinirden delirmeler, telefonun üzerine tepinmeler falan? Tamam çocuktan hoşlandın. Sana yüz vermedi, delirdin ama belli etmek zorunda mıydın?
Ne? Ben mi delirdim? Ben delirdim. Ya gerçekten yuh diyorum Seniha Sultan.
Kızma Şebnem ama teyzem bu konuda çok haklı.
Şer ittifakı ha? Almila şu anda gerçekten en çok satanlar listesinde bir numarasın. Kızım niye satıyorsun hemen beni? Seniha Sultan, hakkımda yanlış bir intibaya kapılmış olabilirsin. Ama sana şunu söyleyeyim ki 2 gün içinde ben o salak çocuğu kapımda emirlerimi bekleyen Sebastian haline getirmezsem bana da anlı şanlı Şebnem Gürsoy demesinler.
2 gün içinde.
Evet. Uğrayacağınız hezimete, bana sunacağınız alkış tufanına hazırlıklı olun. Yalnız birazcık çalışın çünkü sizden gerçekten orijinal özürler bekliyor olacağım. Çünkü ben sadece Selim'i tavlamayacağım. Evet, onu kapımda köle, önümde köpek edeceğim. Onu parmağımda oynatıp tekmeyi basacağım. Onu bir buruşturulmuş kağıt mendil gibi fırlatıp atacağım. Yalnız bunları yaptıktan sonra o kurallar fena esner Seniha Sultan, haberin olsun. Okey?
Okey. Merak içinde bekliyoruz Şebnem Gürsoy. Merak içinde.